Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi şehre villa yaptırdım. Ama çok mutluyum. Bugün de şehre ne yaptıracağım konusuna biraz bilgi edineceğim. Şehrin tam orta bölgesine otel yaptıracağım. Evet, yanlış söylemedim, otel yaptıracağım. Eve gideyim. Taş. Önce bir yatayım. Son taşlarımı alayım. Çalışmaya başlayayım. Bir aradan Lamborghini'mi alayım dedim. Kapının kilidini alacağım. Ay ay. Çok yorgunum arkadaşlar. Taşlarımı almadan gidiyorum arkadaşlar. Tam bir derledik. Arkadaşlar evim çok küçük mü? Anlamadım. Bak. Taşlarımın hepsini alıyorum. Yüz zümrütüm yok. Sadece bugün en fazla zümrüt üreteceğim. Abi taşlarımın olmasına kadar güzel değil mi arkadaşlar? Yani taş olmazsa hayat olmaz be. Yani taşlarım olmazsa acaba ben ne yapacağım? Arkadaşlar araba havada bir tutam birazcık bulut var. Hiç bulut yok. Bugünüm çok pis geçecek. Bugün çok kötü geçecektir. Uğraşıyor. Evet. Yaklaşıyorum. Altın taşını koyuyorum. Arkadaşlar buradan gizli geçeceğim yani biraz tam yok. Geniş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok büyütüyor. Yani şehir gittikçe zengin oldukça şehir büyüyor. Fakir oldukça şehir küçülüyor. Yani duvarları yapamıyorum arkadaşlar. O duvarlar yüklü miktarda fiyat çekiyor. Arkadaşlar zümrütler daha fazla üretiyor diye bizim ortada bir nedenimiz yok. Evet, şunu koyalım. Daha hızlı üretim hadi. Su küfür etmezseniz size biraz cidden. Arkadaşlar çok güzel bir sana ya. Yani hepsi sınırsız. Merdiven burada olması lazım normalde ama burada da altında tam bir şey var. Betonlu var. Arkadaşlar şimdi bak size bir bilgi söylüyorum. Bu bina yani şey değil ha. Şu anda var yani arkadaşlar. Allah like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşu. Ne bu? Hakikaten ana. Bak. İçinde bir şey var mı? Yok. Su yer. Neyse arkadaşlar zümrütümüz bu kadar çok bile ürettim. Şuraya hemen buraya koyalım. Arkadaşlar hadi bakayım. Vay be. 22 tane ürettik. Toplam. Şimdi 64'e geçti, 30'a geçti. Vay be. Şimdi buraya zıplasam 30'a geçecek. 30 geçecek mi? Hayır. Bugün de bunlar iyi üretiyor. Arkadaşlar. Üretiyor arkadaşlar. Ben eşyaları toplayıp geliyorum. Oyun kasıyor çünkü. Ürettim arkadaşlar. Dün gece gelmiş, elma hırsızlık yapmış galiba. Arkadaşlar ben bunları sandığa koyup hemen yukarıdaki abiye söyleyeyim. Şey yapsın. Altın fabrik. Ay şey ne diyorum lan ağzım. Bizim oraya bir tane otel yapsın. Otel herkes taşınır arkadaşlar. Ben bilmiyorum.
Rezervasyondan gelenler var. Ben yarın siz odanıza geçin, ben size gelip gün içinde alırım dedim ben oraya. Yani millet gelecekmiş bugün, hiç sıraya girmeyecek yani Minecraft Paradise gibi yapmayacağız. Çünkü Minecraft Paradise arkadaşlar kendini bilmişlikten başka bir şeysi yok. Minecraft Paradise bu sandığı bile göstermiyor kendilerine. Biz yine bir kendimize bir alet edevat içermesi için biz de böyle bir katkı sağladık millete. Evet arkadaşlar, şunu da şöyle koyalım bakalım. Şöyle evet, şunu şöyle aldık, şunu şöyle gömdük, şunu böyle aldık, şunu şöyle aldık. Arkadaşlar yavaştan yavaş aldık eşyalarımızı. Evet arkadaşlar. Evet. Şuradan bir tane kendime de bak arkadaşlar, seti kadar var. Bu da o kadar var. 64 tane 7 blok bedelmiş. Ne o acayip bir şey o. Telefon yok ki burada, bir arayayım abi, diyeyim ki abi bize bir şey yap. Telefonumuz yok, arayayım. Bu devirde kim kim telefon kullanır değil mi abiler? Abi. Abi şehre şey yaptırıyoruz şu ortasına. Bir tane otel.
Geliyor.
Sağ ol abi. Yaptır abi, ben evdeyim.
Tamam.
Çekmiş be. <laughs> Yaptırsın. Evet arkadaşlar, işçi vardı buradan. Peki abi. Yapmış. Nasıl bir şey yapmış lan bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 katlı bir bloklukta yapmış. Bir katta iki tane ev var. Vay be. Bunu dışarı çıkarırım. Bakayım buraya arkasına ev yapılır mı? Buraya abi bu çok yer kaplamış. Buraya bir iki ne yapılır, bir şey yapılır. Hastane hiç yapılmaz zaten buraya. Yer ev yapılmaz buraya. Site yapılmaz. Şehirde bir otel, binalar yok. Bu şehir ben büyütmem lazım abiler. Bu şehir hani küçük, çok küçük, minik. Ben bir en üst katına çıkayım bakayım nasıl olmuş. En üst katı bilenler zaten arkadaşlar. Çok güzel bir şeydir en üst kat. En üst kat var ya. Şehrin en üst katına baksanıza. Kral tacı şeyinde. Rengine bak, yatağa bak, ışık ledlere bak. Evin içinde ağaç var lan oğlum. Ağaç teli var evin içinde. Ben çok beğendim gerçekten. Bakayım o gece böyle gözüküyor mu? Gözüküyor belki.
Aldılar. <laughs> Geri. Peki sevenler de yoruma yazsın da. Fabrika evin şeyini geçtim ben ya, otelin. Bir eksiklik var. Otel tabelası asmamış. Değil mi arkadaşlar? Otel tabelası nasıl asmıyor ya? Amacı nedir yani? Otel tabelası asılmadan. Abi şu burası turuncu da orası da turuncu. Yeşil mi? Vay ya. Ben çok beğendim. Hemen evime bakıyor. Buraya bile yapsa buranın yüzü de kapalı. Buraya güzel kapanmış zaten. Öbür tarafı gözükmüyor. Şehrin yani manzarası. Arkadaşlar şehrim çok küçük yani. Benim şehrim normalde daha büyük duvarlı olması lazımken bu şehir küçülmüş. Aa, iki çift kapı var. Burası he. Ben evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Yani şehre bir otel yaptırdım. Çok güzeldi. Bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.